Gülümseme anları bugün en çok konuşulan konuların başındaydı. Onu da sizlerle bir paylaşalım. Hem de milletvekilini, AK Partili e, Trabzon milletvekilini kim ısırdı? Onunla ilgili tartışmayı da içinde yine bulacağız haberi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tarihi boyunca ilk defa bir milletvekili ısırıldı. Sayın arkadaşımız ben olmadım diye ifade etti.
Isırık tartışması Bahçeli'yi güldürdü. Ama ne güldürme. M H P lideri kahkahalarla güldü.
Sayın Milletvekilimiz Muhammed Balta'nın ısırılmış ayağını ve elbisesindeki diş izlerini paylaştım.
Önceki gece yaşanan o ilk Meclis Genel Kurulu'nda yirmi dört saat sonra bile gündemdeydi. AK Partili Muhammed Balta'nın bacağını kimin ısırdığı sorusuna hala yanıt aranırken vekiller arasında sözlü tartışma yaşandı. İlk sözü mağdur vekil aldı.
Babacığım yüzde yüz bacağımı Cumhuriyet Halk Partili bir milletvekilinin ısırdığı kesindir.
Sosyal medya üzerinden bazı C H P'li vekillerin isimlerinin yayınlandığı iddia edildi. Bunun üzerine AK Partili vekiller sırayla söz aldı.
Diş izleri vardır. Nitekim doktorun da tespiti bu yöndedir. Ancak kimin ısırdığına dair ben sosyal medyada isim vermedim.
Isırılmış ayağını ve elbisesindeki diş izlerini paylaştım. Hiçbir isim paylaşmadım.
Bazı konuşmalar genel kurul salonunda gülüşmelere neden oldu.
Milletvekilini bırakın.
Gerekli testler yapıldıktan sonra hangi C H P'linin ısırdığı belli olacak. Şimdi
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de tam o sırada objektiflere böyle yansıdı.
gerekli testler yapıldıktan sonra hangi C H P'linin ısırdığı belli olacak.
Bahçeli kahkaha atarken gerilim yine tırmandı.
Mecliste hayvan görmek istemiyorum. Özellikle köpek görmek istemiyorum.
Vekil sıralarından gürültü yükselmesi üzerine C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel kendi milletvekillerini bağırarak susturmak zorunda kaldı.
Buyurun Sayın Özel. Sayın milletvekiller bakın.